Evet, arabalarıyla oynuyor Deniz Alp. 14 aylığız, 15'e girmek üzereyiz. Sabah abisiyle öğrendi. Şimdi de kendisi tek başına oynamaya çalışıyor. Evet, koy yukarı. Koy yukarı. Bak buraya koyman gerekiyor. Koyacağın yer anneciğim burası olacak, tamam mı? Bak buraya olacak. Gördün mü? Kayıyor. Burada olduğu için bak bunu da koyuyoruz buraya. Aa, alttan kayıyor. Gördün mü? Bak buraya koyacağız. Bak böyle. Aa, gördün mü? Evet. Bak buraya. Buraya anneciğim. Buraya koyacaksın. Bak bunu buraya koyacaksın. Gördün mü böyle? Bak buraya. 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 Al bunu. Bunu alacağız. Bak buraya kırmızı olan yere. Bak bak bak. Ben buraya. Kırmızı olan yere koyuyoruz. Kaymaya başlıyor. Buraya koyacaksın, tamam mı? Bak buraya. Bura. Ora değil. Burası. Kırmızı olan yer. Oradan kaymaz. Kayacak yer kaydırak bu tarafta. Bak kırmızı olan yere bastığım zaman, koyduğum zaman kayıyor. Bak Deniz Alp. Bak. Bak burası. Yok. O oraya koyacak. Buradan mı kaydırak yapalım? Peki böyle yapalım o zaman. <laughs> Oraya koymak istiyor. Evet. İşte bu. Aferin benim tatlı kaymağıma. Aferin. Evet.
14 aylığız. Kendi başına oynuyoruz. Araba oynuyoruz. Araba kaydıran oynuyoruz. Tatlı kaymak. Hoşça kal.